Tapu. Oh. Tayin evrağı. Hepsi burada, hepsi. Ah. Şerefine. Mirliva Tevfik.
Da halloldu diye duydum. Eğer doğruysa beyin.
Halloldu sayılır.
Hayırlısı oldu.
Hayırlı mı oldu dersin?
Oldu tabii. Buranın yeni bir beye ihtiyacı vardı.
Sen eski beyi pek bir beğenirdin.
Büyüğümüzdü. Babam ölmeden önce bizi ona emanet etti. Hürmette kusur etmek yakışık almazdı. Lakin beğenmek başka.
Gel otur anlat.
Sen onu aratmayan bir bey olacaksın.
Nereden biliyorsun?
Bir beyin ne kadar gözü karaysa, ne kadar cesaretliyse bir o kadar da merhametli olmalı. Haklıyı savunurken ağzından ateş çıkmalı.
İkna etmeye geldiğinde de güzel söz söylemekten erinmemeli. Yeri geldiğinde sert olmalı. Yoksa kimseyi zapt edemez. Lakin yeri geldiğinde de gönül almayı bilmeli. Buradaki yiğitler beyin ağacı, hatunları ise çiçeğidir. Sabırlı ve itinalı davranmak gerekir ki meyve versin, çiçek açsın.
Sen bir beyden ne çok şey beklersin. O dediklerinin hepsi var mı ki bende?
Gören görüyor beyim. Müsaadenle.
Muhabbet bitti mi ki?
Sustuk ya.
Susunca muhabbet bitiyor mu?
Bitmiyor mu? Anahtarlaştığını belli etme.
Emredersin hanım.
Kilidi kır.
Dağıstanlı'ya canım feda.
Beyim.
Onca yiğitten arkamda bir sen kaldın demek.
Senin sevenin bir tane olur mu beyim?
Pehlivan.
Beyim. Vakit dar beyim. Bu köpeklerin uyanması yakındır.
Seher nerede?
Seher bacım her şeyi enine boyuna hesap etmiş. Şimdilik burada kalmam daha isabetli. Dağıstanlı'yı söyleyin bana itimat etsin dedi.
Vukuatı ben üstleneceğim zaten beyim. Bacıma bir halel gelmeyecek Allah'ın izniyle. Sizin yolunuz açık olsun.
Hakkını helal et. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.